Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki en son kostüm çekilişinde bir gelişme olmuştu. Kostüm attığımız kişiye kostüm tekrar gitmişti. Nasıl gitmişti? Kendisinden silinmişti. Bunun nedeni de bizim o zamanlarda bir gün sonrasında bir elmas iadesi yapmıştık. Ve bende bir az elmas kaybı oldu. Dedim acaba bug falan mı? Sonra anladık ki bir baktı ki kostüm almış. Evet, oyun böyle şeyler yapabiliyor. Elması alacağına gitmiş kostümü almış. Biz de şimdi tekrardan kostüm atıyoruz. Bu sefer Moskova kostüm yerine Gusion'un Aydın Ruh epik kostümünü Ali kardeşimize yolluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi eksi 118 elmasımız var. Biz ne yapacağız? Hemen elmas yatıracağız. Yani elmas alacağız. Her zamanki gibi buradan binlerce bin. Evet, 1000 elmas alıyoruz. Biliyorsunuz ki 900 elmas tam oluyor mu? Oluyor. Evet, hemen alalım. 900 elmasa bir epik kostüm. Ve bazen indirimli olabiliyor. Bakalım Gusion Aydın Ruh indirimli mi? Hesabımıza geldi, 1037 oldu. Eksiyle birlikte gelmiş oldu. Yoksa 1100 falan net olurdu. Geldik, hediye gönder dedik. Karakteri seçiyoruz. Aydın Ruh indirimli mi? Değil. Seçtik karakterimizi, görüyorsunuz. Gönder. Kime gönder? Pablo dedik, ara dedik ve kendisi çıktı. Hemen gönderiyoruz kostümünü. Tabii ki buraya hemen her zamanki gibi Ejder YouTube yazıyoruz. Kimden geldi belli olsun. Gönderdik gitti. Kendisine kostüm gelecektir şu an. Bir bakalım. Evet, kostüm geldi. Görüyorsunuz. Evet, kendisinden de yanıtı alalım ve bu dava burada kapansın. Uzadı gerçekten bu iş. Canımızı sıktı ama sonunda hallettik galiba. 138 elmasımız kaldı. Hemen bizim takipçiler bir daha kostüm çekilişini ne zaman yaparsın? Takipte kalın, yakında olacaktır arkadaşlar. Merak etmeyin. Evet, geldi. Çok sağ ol abi demiş. Evet, kendisi de onayladı ve evet, güzel bir kostüme sahip oldu. Hem de son anda kararını değiştirmişti dedi. Moskova Epic yerine Gusion Epic at dedi demesine rağmen biz önceden atmıştık ve şimdi de istediği oldu. Dostlarım, sizlerin de bildiği gibi biz kanalımızda ayda bir sürekli çekiliş yapıyoruz ve bu çekilişlere sizler de katılabilirsiniz. Videolarımızı takipte kalın, her videoyu özenle izleyin, like'ınızı atın, yorumlarınızı yapın ve kanalımıza takip ettiğinizden emin olun ve üstelik bizim Discord sunucumuzda olun arkadaşlar. Sizler de yeni çekilişlerimize katılmak isterseniz bizim bu videonun açıklama kısmında Discord linkimiz var. Sizler de gelebilir ve oradan aktif olan çekilişlerimize katılım sağlayabilirsiniz. Ayrıca ben videolarda falan duyuruyorum zaten. Videoları sonuna kadar izlediğiniz takdirde göreceksinizdir. Zaten ben videonun herhangi bir dakikasında bu duyuruyu yapabiliyorum arkadaşlar. Bu yüzden sizler sıkı takipçimiz olma yolunda ilerleyin ve siz de kazanın, ben de kazanayım. Hadi bakalım, iyi seyirler.
Bildiğiniz gibi bizim Discord sunucumuzda troll video önerisi, yeni video önerisi gibi bir yer var. Ve burada güzel bir içerik atıldı. Dediler ki Gusion oyna. Fakat W skillini kullanmadan, yani W hamlesini kullanmadan Gusion oynayabilir miyiz? Gerçekten ben de çok merak ettim ve müsaitim. Hemen şimdi şu anda çekiyoruz bakalım. Gusion kalmayacak gibi çünkü yasaklıyorlar genelde ama yasaklamazlarsa gerçekten çok güzel olur. Evet, Ejder YouTube hesabındayım. Bu sefer dedim riske atmayayım dedim çünkü biliyorsunuz diğer hesapta oran var. Tabi bunda da oran varsa öyle 60 falan değil. 50'ye yakın tabi bunu da istesem ben 60'a çıkartırım. Fakat bunun için bir 500 maç falan kazanmam lazım gibi bir şey yani. Evet, Aydın Ruh kostümü. Az önce kardeşimize attık Aydın Ruh kostümünü fakat bizde de vardı. Bu hesapta az kostüm vardı galiba. Bakayım bir. 3 kostüm falan yoktu. Evet ama diğer hesapta da 2 kostüm yok. Onlar da Kov ve Aydın Ruh. Evet. W kullanmayacaksam orman yapsam daha iyi. Fakat rakibe karşı mı? Yok. Tamamen oyun başında W'yu açmayacağım. Açmasam mutlaka açtıracak bana oyun. Nasıl yapacağız? Ejder halkı. Bakın bununla gidiyorum. Şu felaket zillilıyla hemen güzel bir hasar yapıştırıyorum. Ve konsantre enerjiyle hasarı yapıştırdığım halde yüksek bir şekilde can kazanıyorum. Abi bu da yok eder zaten adam, bu deşer. Tamam bu güzel. Bu build'imiz gerçekten mükemmel. Yetenek de güzel gayet. Tamam zaten ormancıyız. Abi şunları var ya ne güzel yok ederdim lan. Abi harbi W hamlesi falan olsaydı efsane bir video çıkardı. Fakat böyle nasıl bir video çıkacak aklım almıyor. Abi W'yu açmak yerine artık Q'yu açıyorum ya. Buna bir ayar oldum ben ya. Abi genelde şunu açmam. <laughs> Abi şu saçmalığa bak. Ben buna bekleme süresi ayakkabısı falan mı çıksam? Yok yine sıkıntı olur ya. Hemen gelmiyor baksana şuna. Oo Franco Bey hoş gelsin. Abi kolsuzum gibi hissediyorum kendimi. Bu ne abi? Lan W mecbur açmak zorundaydım bu arada. Diğerine yükseltilme yapılmıyor. Yanlış elim tıkladı. Yoksa bekletebilirdim ama inşallah kullanmam. Abi gözünü seveyim bak. Böyle ayarlarım bozuldu ya. Q'yu tutturamadım lan şaka gibi. Abi bak W kullanmamak için kendimi çok zor tutuyorum. Gerçekten zor. Kullanırsam bu challenge bitiyor galiba. Ya da video bitecek. Oo güzel. Abi şu an W kullansam adamı kesiyordum lan orada. Abi saçmalığa bak. Abi bir şey değil mi? Benim çok kasmam lazım da böyle de kasamayacağım ben. Ormanı abi en büyük hasar zaten ben W ile vuruyorum ya. Saçmalığa bak ya.
Ya gözünüzü seveyim bari Q kullanmayın falan deseydiniz. Ama şöyle güzel bir yanı var. Şunu yükselteceğim tabii ki. Ulti ile birlikte Q iki kere kullanabilirim ve bu şekilde adamın yok çok değişik bir şey oluyor lan. Oğlum böyle bir combo var mı ki? Allah Allah. Çok garibime geldi ya. Abi orman keserken cebelleşmek ne? Kendimi Feni gibi hissediyorum. Feni de biliyorsunuz düz vuruşuyla kesiyor. Biz de şu an öyle yapıyoruz sanki. Abi küfür yemek istemiyorum. Ah ultimiz geldi. Artık ulti sayesinde. Aha bunu keseceğim lan. Gel buraya. Gel buraya. Abi sabır. Lan oğlum ya. Abi tutturamayınca çöp oluyor bu arada, bir şey değil mi? Tutturmamız lazım. Bu Franco kancası gibi bir şey oldu. Abi elim de ısınık değil ya. Troll video diye girdim. Hiç ciddiye almadım yani. Nasıl olsa kazanamam falan dedim de. Abi şuna bak. Q kullanıyorum sadece. Sen niye gelmiyorsun? Ya üf. Gider gibi yaptım da şunu abi artık yeteneklerimi göstereyim ya. Şimdi bakın şunu yapacağız. Şu. Abi zor. Gerçekten zor. Bak ben böyle ayarlarım bozuldu. Tilt oldum. Abicim bak illa illa sana o Q'yu kullanacağım ben ya. Adamsın. İşte bu. Bak şu. Tamam mı? Sonra tekrar gel buraya. Yok abi böyle adam kesemeyiz biz ya. Acaba merak ettiğim şey rakip veya takımdan neden kullanmıyorsun yani orta skillini diye bir şey gelecek mi? Şimdi bak şunu tuttum güzel. Kanka sen al istersen o kill'i. Bak şöyle. Abi bir şey yapamıyoruz ama güzel güzel. Komboya tutturduk. Komboya alıştık. Sıralı girdik bu arada arkadaşlar. Ciddi olsun diye. Bak. Vur kanka vur lan oğlum işte diyorum ben sana. Abi bir W kullansam 2'de 2 çıldıracağım. W kullanma yasağım var ya. Saçmalığa bak ya. Olacak olacak. Zamanla olacak arkadaşlar. Abi çıldırmalık video lan bu. Abi artık şey yapacağım böyle. O garip video önerisini çıldırmalık video önerisi yapacağım. Garip video önerisinde paylaşıldı bu. Gerçekten garip. Yani kimsenin aklına gelmez. Bir şeyler yapıyoruz. Tamam. Açtım interneti. Bizim ormancıya bak. Evet. <laughs> Bizim ormancıya bak dediler. Güzel. Fark edildiğime sevindim. Abi sadece Q kullanıyorum. W hamlesini benden sildi oyun. <laughs> Abi şimdi bunları rahatlıkla kesecekler lan. Kanka gördün beni işte. Abi felaket selalını çıktım ben. Bak çıkamadık abi. Bu kadar mı zor ya? W kullanmayınca hayatımız sönüyormuş. Bunu anlamış olduk.
Aha Clint. Kanka tokatlayalım onu. Benden bu kadar. Sadece bunu yapabiliyorum. Hayır gelmeyin. Gel. La oğlum kullanıyordum lan az kala. O video bitiyordu yoksa. Abi gelmeyin işte ya. Bak kullanamıyorum W zaten biliyorsunuz. Yapma be. Yapma be. Cebelleşiyorum. <laughs> Abi bir şey diyeyim mi? Ya bir kill alsam tatmin olacağım. Gerçekten bak bir kill lazım bana ya. Çalmam lazım, bir şey yapmam lazım. Ama yani zor ya. Gerçekten zor. <laughs> Nanay bak 0-3. Abi bir şey beklemeyin ben sen. Ama var ya oynasaydım rakip bilmiyormuş ya. Kolaymış. Ezik yani rakip. Rahatlıkla <laughs> yok ederdim. Evet. Evet kendisi yazdı YouTube lol dedi. Haklısın dostum. Abi W kullanmadan oynayamıyorum lan. Gerçekten çok zor bak. Abi şunu almak felaket tellalını çıktı mı ben? Çıkamadım lan oğlum, şu felaket tellalı ne zaman çıkılacak ya? Artık bir çıkayım yani. Ama şu an güzel hasarım olmaya başladı bak. Sevdim. <laughs> Saçmalığa bak. Abi saldırı hızım mı var benim? Ne oluyor lan? Oğlum karakter Q atınca sürekli... Dostum lan oğlum durun lan. Bir rahat bırakın. Abi ben böyle nasıl keseceğim ya? Hop geldim. Hop. <laughs> Abi şaka gibi ya. Gerçekten çok zor. Kankam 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 al bunu. Oğlum kesme beni. Kesme beni. Kesme beni. Oğlum siz var ya artık rakipler anladı galiba. Bu karakter dedi W kullanmıyor dedi. Neden dedi? Yoksa abi başkası olsa öyle gelmez üstüme. W kullanmadığımı gayet iyi biliyor. Yani W duruyor yani onu biliyor. Fakat üstüme geliyor. Evet. Şöyle bakalım artık oynayabilir miyiz ya? Gerçekten zor. W kullanmadan nasıl oynayacağız? Aha felaket tellalı be. Kurtarıcım be. Geldi be. Sonunda be. Abi dakika 10 oldu lan. Bir item çıkmak bu kadar mı zor?
Oo, bu ne? Güzel. Bak şimdi şöyle felaket tellalı sayesinde. Kanka öl işte be. La öl oğlum, öl işte lan. Az kaldı. Arkadaşlar az kaldı. Hedefimize çok az kaldı. Abi konsantre enerji falan bunlara gerçekten iki item çok hızlı çıksaydım şu an takımı taşıyordum ya. Çok ihtiyacım vardı abi. Bak az önce nasıl Franco'yu bile kesiyordum lan. Harbi tankı kesiyorum bak düşün. Güzel bir şey abi bu. Ruhun gemisi ne diyorsunuz oğlum siz? Aydın ruh bu. Takıma şöyle bakmak istiyorum. Abi hiç mi iyi oynayan yok aranızda ya? Tabii ki ben şimdi bir gaza gelsem bir başlasam oyunu kazandıracağım herkese. Yani o biçim abi şu an oynayan yok. Ya rakip... Abi rakiplere, takımlara ne kadar iyi oynadığımı göstermem gerçekten çok güzel olurdu da. Aha. Aha. Kanka gel. Oy sonunda bir kill lan. Lan oğlum gel buraya. Güzel. <laughs> Sonunda bir kill be. Gerçekten çok mutlu oldum ya. Aldık o kill'i. Gel buraya gel. Ah seni de alacağım lan, seni de alacağım. Of hem de güzel güzel güzel. Kanka adamlara bak dalga geçiyorlar. Abi Q kullanmadan gerçi oynamak çok zor ya. Lan oğlum tutma beni. Abi ayıp, yaptığınız ayıp gerçekten. Abi hayranlığım abi. <laughs> Abi yoruma bak, saçma sapan salak salak yorumlar. Nerede Türk milleti işte orada salak salak yorumlar. Abicim sen benim takipçim bile değilsin. Bana elmas yolla. <laughs> Bak görüyorsunuz. Yani anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Evet. Devam edelim. <laughs> Abi işimiz zor ya. Aha, onun canı az. Onu keseceğim. Gel buraya. Hayır, hayır, hayır. Abi bir bırakın. Tilt oldum. Abi şu an bir kilim var, tamam mı? Takımda da bir kill var. Şu an takımın ikincisi miyim ben? Ne? Anlamadım şu an. Yani en fazla 4 kilo olan var. O da Parsa yani bir zahmet olsun. Fakat Leslie'nin nasıl kilo olmaz? 10k kasmıştır. Eminim ki. Yok abi. Abi nasıl kasamıyorsunuz ya? Abi aranızda bak benden daha az kasan vardır eminim ki. Var mı? Yok. Harbi yok. Ama yaklaşık var bak. Freya. Freya çok yaklaşık. Evet. Kanka gel. Kanka kanka. Hadi bak kırma beni ya. Abi Q'la oynama şeyi yapıyoruz. La oğlum yuh lan, bu kadar mı hızlı acımazsınız? 1.7, 1.8 kanka. 1.8. Merak etme dostum. Agacım of Parsa'ya bak. Bana bir daha Türk. Abi zormuş ya. Gerçekten zormuş.
Beni öldürene çeyrek altın hediye. Tamam Veil gel. Aha abi kurtarıcı eşyamın ikincisini çıktım. Feci bir can çalmam var. Abi ben buna niye tutturdum ki? Ben bunda bir şey yapamam. Abi şeytan diyor bir oyna bir oyna diyor var ya. Akıllarını alama yapamayız arkadaşlar. Bak W W lan W. <laughs> Abi gerçekten sizin bulduğunuz içeriğim ben. Gusion YouTube. Aha aha. Kanka bak benim yapmam gereken ilk Q'yu tutturmak. Sonra da tekrar tekrar tutturmak. Abi gel işte be. Abi gerçekten çok zor ya. Bir de Q hemen aha. Tutturursam buna tut. Lan abi tutmuyor lan adam, geri atıyorsunuz falan filan derken. Aha güzel. Lan gel düz vuruşla kesin bari seni. Aha sen öldün galiba. Hop. Yes işte bu be. Düz vuruşla nasıl oynan... Aha gel. Kanka benim ultim bak. Ultim. Şuradan bir can çalayım. Tekrar kullanacağım tamam mı? Yok şuraya LS'yi kestin de bekar çeyrek altını aldın. Vay canına. Sence verir mi adam ya? Bizim Türk milleti der der verir mi sence? Ben attım çeyrek bana. Ben satıyorum alın oyunu. Satıyor mu? Kanka ben anlamıyorum şu an oyunu. Diyor ki ben oyunu satıyorum alın oyunu diyor. Gerçekten çok saçma. Rakip bilmiyor fakat kule açmayı gayet iyi biliyordu. Çünkü erkenden kulelerimizi cayır cayır yok ettiler. Fakat şimdi de ben oyunu salıyorum diyor. Satıyorum ben oyunu diyor. Ve ben şu an oyunu trollemek şeyine gelmiştim ve oyunu kazanacağım anlamına mı geliyor? Bak daha önceki videoda da böyle. Abi oyunu satıyoruz diyorlar. Gelin fitleyeceğiz diyorlar. Ne oluyor? Dur. Aha, aha çalma vakti. Evet gün çalma vakti. Hiçbir şey yapamazken bakın nasıl çalıyorum görün. Abi çalıyordum be kardeşim bir bırak ya. Bak gel buraya. Adamsın. Çok güzel, çok yanlış attın. Vurun kankalar. Abi bak W kullanamıyorum. Zorlama beni ya. Nerede bu adam? Evet. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten can çekişe çekişe bu maçı kaybettim. Fakat 2 kill aldım. Demek ki neymiş? Oynanılabiliyor. Fakat nasıl oynanılabilir? Hemen anlatayım sizlere. Sizin takıma ihtiyacınız var. Takım olduğu zaman mesela dalıyorlar dalıyorlar kill bırakıyorlar. Hop sen Q atarsın girersin alırsın sonra diğerini alırsın bu şekilde taşırsın. Ama nereye kadar tabii ki. 2-10-2. Ne kadar kötü bir şekilde görüyorsunuz. Troll bir video her zaman böyle sonuçlandı. Zor, zor bela böyle oynanıyor arkadaşlar. Daha da bizden bir şey gelmez. Hemen bir yapıştıralım. Ejder YouTube.
Evet, bu şekilde 0 kill'i var lan oğlum. Furia 0 kill ne? Abi gözün bağlı oynayan kill alırsın bak. Yani amacı ne senin? 2 kill Nana MVP almışsın. Ölmeyerek ama. Ben de ölmesem demek ki ben de mi takımın ikincisi falan mı olacağım? Her neyse, gerçekten zor bela bu videoyu da atlattık. Artık bu şekilde atmayın abi. Bak çok sıkıntılı attınız. Abi ben oynanılabilir diye düşündüm fakat olmuyormuş çünkü Gusion'un en büyük yeteneği W hamlesi. Evet, görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Sizler de bu şekilde fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bay bay.